Karnımı da doyurduğuma göre şimdi garaja gidip Mac'e bakalım. Önce bir dedim bir yemeğimi falan yiyeyim. Hasan abi benimkini deftere yazarsın abi.
Sürekli defter defter defter. Sen önce bir olan borcunu öde, borcunu.
Abi tamam şimdi niye laf ediyorsun, ödeyeceğim ya, kaçmıyoruz ya.
Ben anlamam kardeşim, borcunu ödemezsen bir daha bu dükkana giremezsin.
Ya tamam abi ödeyeceğiz tamam ya. Sabah sabah bir güzel video çekelim dedik var ya. Adamda heves bırakmıyorlar ya. Neyse biz aracımıza doğru gidelim. Ya ödemeyeceğim de demiyorum, ödeyeceğim abi ama yani şimdi Mac'imi yaptırayım sana paramı mı ödeyeyim şimdi? Neyse biz öncelikle bir Mac'e bakalım, sağına soluna bakalım neresi hasarlı. Ona göre bir gider çıkaracağım. Hasan abi olan borcumu da ödeyeceğim. Şöyle yola bakalım gelen giden var mı diye. Karşıdan karşıya hemen geçelim. Trafik bugün bayağı bir yoğun. Mac'i ikinci el aldım. Biliyorsunuz ben oyunu sıfırlamıştım. Oyuna girdikten sonra hani bir iki tane sefere giderek Mac'i aldım. Ama bayağı bir hasarı var. Motor falan komple değişecek. Bakalım ya şimdi beraber zaten inceleyeceğiz neyin değişip neyin değişmeyeceğini. Zaten büyük ihtimalle parayı toplayabilirsem hepsini değiştireceğim komple. Olmazsa da yapacak bir şey yok artık. <laughs> Şimdi o zaman motor bölümünden bakalım isterseniz. Hava filtresi zaten bitmiş. Onlar ucuz şeyler. Bu ringsler olmadığı için şu anda çalışmıyor ve bir el kolunda fullenmesi gerekiyor. 7000 7000 yani zaten yeni motor fiyatını geçiyor abi. Bunun yeni motoru kaç para? 20.000 falandır. Bakalım hemen. Motorun tam adı neydi? Tamam. Bu. 21.000. Onları değiştireceğim ve yenisini alırım daha iyi. Direkt 31.000 olan motor şeyini alacağım arkadaşlar. Çünkü o biraz daha güçlü yani beygir gücü olarak falan daha güçlü, daha iyi. Direkt onu alacağım. Şanzıman olarak Mercedes'inkini bu sefer düşünmüyorum açıkçası ama yine de hani bakacağım hangilerinin alınması gerektiğine. Bizim şu anda takılı olan şanzıman kaç para? 10.000. Fazla yüksek değilmiş. Zaten bu dişlilerin yapılmasına o kadar para istiyor neredeyse. Yenisini alsam daha karlıyım.
Mercedes'inkilere baksana abi nasıl yüksekler. 19.000, 23.000. Bir de bunu yaptıracaksın ek olarak. <laughs> Akü zaten bitmiştir abi. Aküye hiç bakmaya bile gerek yok aslında. Hemen diferansiyel bölümüne geçelim. Araç tabi çalışmaz. Yani çalışsa bile hareket edemez abi. Şu duruma baksana. Hareket etse bile vites sürekli boşa atacaktır arkadaşlar. Ondan dolayı yani hiç hareket ettirmesek daha iyi. <laughs> Şu anda orijinal Mack'inki bu galiba. Ama ben Scania almayı düşünüyorum gerçi. Mercedesler ama iyi ya. Bunlar çok iyi. Neyse bir lastik durumlarına da bakalım arkadaşlar. Şöyle bir öndeki lastiklerden başlayarak lastik durumlarına da bakalım. Aşınması çok yüksek. Hava değeri fazla kötü değil ama aşınması gerçekten çok yüksek. Buna da bakalım. Bunun da aşınma aynı derecede. Yani bu da bitmiş. Arkadakilerden sağlamlar vardır umarım. Bak bu sağlam. Fazla yorulmamış. Buna bakalım. Bu da iyi gibi. Yani biraz sorunlu ama idare eder. Bu da aynı şekilde yine fazla iyi de değil, kötü de değil. Bir öndekine bakalım hemen. Bu daha iyi. Şimdi bir binelim bakalım çalışacak mı? Gerçi çalışmaz. Hani ringsler falan bayağı bir düşük. Yani segmanlar bayağı bir düşük konumda. Bitmiş durumda yani. İçi zaten bu şekilde. İçi fazla değişmiyor arkadaşlar. Kırık dökük olmuyor en azından içinde. <laughs> O yönden iyi. Abi hiç çalışmıyor gördünüz. Çalışmıyor abi. Yok abi çalışmıyor ya. Baya baya bir arıza yapmış zaten. Ringslerin bitik olmasından belli zaten çalışmayacağı da. Neyse bunu güzel bir hale getireceğiz arkadaşlar. Süspansiyon ayarlarını da şu şekilde yapmayı düşünüyorum bu sefer. En yüksek ayar. Yani böyle yapmayı düşünüyorum. Böyle yapınca fazla hızlı gitmiyor ama daha güzel oluyor diye düşünüyorum.
Ama hani yine de öyle yapmayı düşünüyorum. İlk başta aldığım bir tane Mack vardı. Onu öyle yapmıştım. Bayağı bir güzeldi yani. Böyle yüksekten kullanıyorsun arabayı. O yönden güzeldi. O yüzden şimdi büyük ihtimalle bunu da aynı şekilde ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.